Dakika 21, Londra'da gol yok. Durum Westham 0 Blackburn 1. O kadar güzel bir futbol ki inanamazsınız. Şu anda bir faul. Lundberg yerde, zannedersem sarı kart olacak. Bentley ya çelme takmadım diyor ama hakem Green inanmadı ve sarı kartı direkt gösterdi. Şu anda İstanbul'a bağlanıyoruz. İstanbul Olimpiyat Stadı'ndan sevgiler saygılar. İstanbul Belediye 3, Kasımpaşa 0. Goller 14. dakikada Sinan, 16 Mahmut ve 17. dakikada Sandro kendi kalesine attı.
Tugay heyecan Tugay oturuyordu.
Şu anda Londra'ya bağlanıyoruz. West Ham United'dan sevgiler saygılar. Şu anda üzücü bir olay söylemek üzere size kendimle alamıyorum. Maalesef Tugay bugün oyunda yok. Kendisi çok üzgün. Şu anda bench'in arkasında, ambulans adamların arkasında oturuyor. Kendisini 2 dakika önce aradım. Nasılsın Tugay dedim. Çok moralim bozuk dedim. Şu anda bir West Ham atağını gördük. Top out'a çıktı. Tekrar İstanbul'a bağlanıyoruz. Fenerbahçe stadındayız. Fenerbahçe'den sevgiler saygılar. Fenerbahçe 2. O kadar çok kalabalık ve gürültü var ki golleri söylemiyorum. Dakika 7 Alex frikikten. Dakika 14 David. Fenerbahçe 2.
Olmuyor.
Ligdeki takım neydi bizim ligdeki takım? Herhalde bir elektrik aksamında aksaklık oldu. Fenerbahçe 2, Bursaspor 0. Fener'in golleri dakika 7 Alex Frik'ten, 14'te David de Souza. Şu anda Londra'ya bağlanıyoruz. Herhalde bir gol haberi var. Saygıdeğer konuklar, kıymetli davetler. Sayın seyirciler, West Ham'dan şu anda bir korner izliyoruz. Topun başında Solano yaptı ortasını kafa. Müdafaadaki bulunan Samara topu uzaklaştırdı. Solano taç çizgisinde topu tuttu ve taç atmak üzere. Şu anda Fenerbahçe'den bağlanıyoruz. Fenerbahçe'de bir gol sevinci daha. Fener 3, Bursaspor 0. Şimdi dinliyoruz onu.